Herkese merhaba. iki bin yirmi bir L G S sona erdi. Bundan sonra şu kadar netim var. Kaç puan alırım? Bu yüzdelik dilimle nerelere yerleşeyim gibi sorular hepinizin kafanızı kurcalıyor. Önce bir iki bin yirmi bir L G S'nin bir değerlendirmesini yapalım. Matematik soruları beklenenden daha zor geldi. Yani bu kadar zor olacağını kimse beklemiyordu. Ondan sonra Türkçe sorularına baktığımızda biliyorsunuz Türkçe öğretmeniyiz. A dedik iki bin yirmiye göre çok basit sormuşlar. Ama öğrenci dönütlerine baktığımızda çeldirici şıklara takıldıklarını gördük. Ee, yanlış yapılan sorular aşağı yukarı aynı ama e, hepsi birbirinden farklı sorulara takılmış. Birisi ön yargı sorusunu yanlış yapmışken birisi deyim sorusunu, biri çark sorusunu, biri tablo sorusunu yanlış yapmış. Ee, benim şeyim, e, en çok gördüğüm üzüntü anlamına gelen deyim sorusu çok kaçırılmış. Ee, kendini paralamak üzüntü olarak anlaşılmış ve bir iki işaretlemiş öğrenciler. Ondan sonra ana düşünce sorusu çeldirici şık A şıkkındaydı. Ön yargı sorusu. Doğru cevap Denizli'ydi. Çoğu öğrenci ön yargı sorusuna takılmış. Aynı şekilde tabloların başlıklarını okumayanlar, yani başlıklara dikkat etmeyenler yine tablo sorusunu kaçırmışlar. Çarkı çevirmeyip yanlış çevirenler, yani çevirmeyip demeyeyim de tam tersi istikametine çevirenler elli cevabına ulaşmışlar ve bu soruyu da kaçırmışlar. Bir de grafik sorusumuz vardı. iki bin on sekiz Kasım'dan sonra iki ay diyordu. iki bin Kasım'dan sonra ikinci ayın Ocak iki bin on dokuz olduğunu fark edemeyenler yine grafik sorusunda kaçırmışlardı. Fende bir tane soru vardı. Tam da hatırlamıyorum. Basit makineler olabilir. Makinelerle ilgili bir soruyu çoğu kişi takılmış. Dediğim gibi matematik çok belirleyiciydi. Çok yanlışım var matematikten. İşte dört beş tane kaçırdım. altı tane soru kaçırdım. Hiçbir nitelikli liseye yerleşemem diye e, tedirginlikler olmasın. Çünkü herkes yapamadı. Yani sadece siz değil. E, çoğu öğrenci matematiği yapamadılar. on beş net ve üzeri zaten e, çok iyi bu sene matematik için diyebiliriz. yirmi ve on dokuz yapılan e, bir elin parmaklarını geçmiyor. E, onun için moralinizi bozmayacaksınız. Şimdi yüzdelik dilimler nasıl olur? E, puan ben dört yüz doksan aldım, dört yüz seksen aldım, dört yüz yetmiş aldım. Puanlar yıllara göre değişir. Çünkü e, sınavın zorluk düzeyine göre, e, standart sapmaya göre puanlar değişir. Bazen dört yüz doksan aynı netleri yapan öğrenci dört yüz doksan alırken bir sene dört yüz yetmiş, bir sene dört yüz altmış alabilir. Ama yüzdelik dilimler e, çok fazla oynamaz. Yani yüzdelik dilimler yalan söylemez. Yüzdelik diliminize bakarak hangi okula yerleşeceğinizi e, söyleyebiliyoruz. Zaten tercih dönemlerinde bunları yapıyoruz. Benim öngörüm şu: bu sınav e, iki bin on sekiz gibi e, yüzdelik dilimler olmayacaktır. Yani e, sıfır sıfır beş, sıfır sıfır dört gibi e, bazı öğrenciler olacaktır. E, ama iki bin yirminin de altına inecektir. Yani benim öngörüm şu şekilde: iki bin on sekizin yüzdelik diliminin üzerinde olacaktır. Aynı e, Netleri yapanlar, yani bir öğrenci üç tane yanlış yapmış e, diyelim. E, iki bin on sekize göre ondan daha yüksek olacaktır. E, iki bin yirmiye göre ise daha altta olacaktır. E, bir sonraki videomuzda ben size bunu örneklerle anlatacağım zaten. Yani şu kadar doğru yapmış, e, iki bin yirmide şu yüzdelikteymiş, iki bin on sekizde bu yüzdelikteymiş, iki bin yirmide hangi yüzdeliğe girer? Bundan sonraki videomda, e, detaylı bir şekilde anlatacağım. E, puanlara takılmayın, yüzdelik dilimleriniz çok önemli olacaktır. Dediğim gibi çok fazla yanlış yaptım, ben nitelikli liseye gidemem diye düşünmeyin. E, Fen lisesine dahi gideceksiniz. Çünkü matematiği herkes yapamadı, sadece siz değil. E, çoğu öğrenci matematikten soruları kaçırdı. E, öğrenci sayısına gelirsek bu sene bir milyon iki yüz bin öğrencinin gireceği söylendi. Gireceği söylendi diyorum çünkü kaç kişi girdiğini bilmiyoruz. E, yani bir milyon iki yüz, bir milyon iki yüz bin sekizinci sınıf öğrencisi vardı. Kaç kişi sınava girdi? E, bunu şu anda bilemiyoruz. E, geçen seneye göre kıyasladığımızda e, geçen sene bir milyon altı yüz yetmiş bin civarıydı diye hatırlıyorum. Yani dört yüz yetmiş bin civarı bir düşüş var. E, peki bu bizim avantaj mı derseniz, e, bence çok avantaj değil. E, çünkü e, çoğu ilde katsayıların, e, şey kontenjanlar düşürüldü. E, Balıkesir adına konuşursak ben Balıkesir'deyim. E, geçen sene dokuz yüz elli iken nitelikli lise öğrenci sayısı, e, bu sene yedi yüz elliye düştü. E, bazı okullar azalırken bazı okullar aynı kaldı. Mesela Balıkesir'deki Siyal yüz seksen iken yüz seksende kaldı. E, Fen Lisesi, e, yüz seksenden yüz elliye düştü. E, Fekal yüz yirmiden doksana düştü. Rekal'de çok büyük bir düşüş var. yüz seksen öğrenci almıştı geçen sene. E, bu sene doksan öğrenci alıyor diye biliyorum. E, diğerleri de otuzlar şekilde düştü. Yani öğrenci sayısının düşmesi çok avantaj olmayacaktır. Çünkü okullar buna göre kontenjanlarını düşürmüş oldular. Evet, ikinci videomuzda dediğim gibi kaç doğru yaptım, kaç netim var, yüzdelik dilimim ne olur, iki bin yirmi yüzdelik dilimim ne olur, hangi okula yerleşebilirim videosunu sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere.